Yaz tatilinde okuduğum 13. kitabım. Kitabımın adı Orman Çocuğu. Ben bu kitabı 2 Eylül 2023 tarihinde okudum. Hikaye ormanda geçiyor. Hikayedeki ana karakterler bir bebek, büyümüş bir bebek, bir tane geyik, bir tane de yani bir sürü avcılar yani. Ondan sonra ben bu hikayede en çok Ceylan'la tanışmak isterdim. Hikayedeki yaşananlar şudur. Bir gün bir orman varmış. Ormandaki herkes çok mutluymuş. Bir gün avcı gelmiş. O avcı da Ceylan'ın geyiğin bütün sevdiklerini almış. Bu yüzden geyik demiş ki ben de onun bütün sevdiklerini alacağım demiş. Ve ondan sonra koyulmuş yollara. Ondan sonra Ceylan böyle izlemeye başlamış. Sonra bakmış ki en sevdiğim bir bebekmiş. Kundakta bir bebek. Onu nasıl kıyabilecekmiş? Sonra Ceylan onu gizlice alıp bir ormana götürmüş. Ama bebek ağlamaya başlamış. Ondan sonra da Ceylan demiş ki ben bu bebeği nasıl kıyacağım demiş. Annelik içgüdüleri gelmeye başlamış. Ve kıyamamış ve aradan tam tamına 9 yıl geçmiş ve bebek 10 yaşında olmuş. Tam tamına 10. 10 yıldır Ceylan ona bakıyormuş. Bir gün avcılar gelmiş ve demiş ki bir dakika, o bebek bizim, teslim ol deyip Ceylan'ı az kalsın avlayacakmışlar. Ve demiş ki çocuk hayır, ben onun ellerinde büyüdüm, onu öldürmeyin demiş ve öldürmemiş. Burada da hikaye bitmiş. Görüşürüz.